Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi dört All Star'da pazartesi akşamı üçüncü dokunulmazlık oyunu oynanacak. Dokunulmazlık oyununu kimin kazandığı ile ilgili videomuza sağ üstten ulaşabilirsiniz. Bu videoda Acun Ilıcalı'nın konseyde bahsettiği olay üzerinde duracağız. Acun Ilıcalı konseyde Dominik polisinin adaya operasyon yaptığı ve bazı yarışmacıları gözaltına aldığı ile ilgili açıklamalar yapıyor. Bu gözaltı olayı hangi adaya ve ne nedenle yapılmış olabilir? Edindiğimiz bilgilere göre operasyon Mavi Takım Adası'na yapılmış ve olayın içerisinde Hakan Hatipoğlu'nun olduğu bilgileri teyide muhtaç bir şekilde edinilmiştir. Olayın detaylarını konseyde öğrenmeyi merakla bekliyoruz. Sizler de bu konu ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.